Cikletgiller ailesine ait Jack Dempsey cikletten bahsedeceğim. Yavru halde 10 tane Jack Dempsey ciklet vardı. Bir saat uğraştım. Hani keşke videosunu çekebilseydim ama arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Videolara yorum yaparsanız ve beğeni tuşuna da basarsanız çok sevinirim. Cikletgiller ailesine ait Jack Dempsey cikletten bahsedeceğim. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Yavru halde 10 tane Jack Dempsey ciklet vardı. Bir kısmını arkadaşa verdim. Şu an akvaryumlarda koyacak yerim yok. Bunu yakalayamadım bir türlü. Çünkü bu cikletler diğer ciklet türlerinin olduğu gibi şöyle yaptığınız zaman geliyorlar ama kepçeyi gördükleri durumlarda direkt şu bitkilerin arasına kaçıyor. Bitkileri de bozmak istemiyorum çünkü diğerlerini yakalayana kadar bitkiler bozuldu. Akvaryumda partikül oluştu. Bayağı bir uğraştım. Abartısız 2 saat uğraştım. Hani keşke videosunu çekebilseydim ama çok uzun sürecek. Siz de sıkılacaksınız diye videosunu çekmedim. Gerçekten çok zor yakalanıyorlar. Bilimsel ismi Rocio octofasciatum'dur. Honduras ve Nikaragua, Orta Amerikan cikletidir. Boyu 25 santimetreye kadar erişebiliyor. Dip ve orta kısımlarda gezen, akıntısız sularda yaşayan bir ciklet türü. Saklanacak alanlar olması önemli. Jack Dempsey ciklet neden Jack Dempsey ciklet denmiş? Bölgeci bir balık ve özellikle kendi türlerine karşı çok agresif. 1920'li yıllarda meşhur Jack Dempsey isimli bir boksörden ismini alır bu balık, bu ciklet türü. Dişiyle erkek 500 ile 800 yumurta bırakır. Mesela bir kayanın üzerine dişi erkek beraber bakarlar. Erkeklerde solungaç üzerine mavi, yeşil, beyaz nokta halinde bulunur. Dişide ise bu yeşil, beyaz, mavi şerit halinde bulunur. Çok hareketli bir ciklet, güzel bir ciklet. Benim gözlemlediğim kadarıyla ben yavruyken aldım. Tabii büyük hallerini bilmiyorum ama çok bölgeci bir balık olduğu söyleniyor. Geniş hacimli akvaryum istiyor. Etçil ve otçul beslenen bir balık. Tabii dediğim gibi yumurtalara dişi erkek birlikte bakıyorlar. Belli bir süre sonra tabii yavruları ayırt etmek gerekiyor. 24 ile 28 santigrat derece su sıcaklığı yeterli. Tropik bir balık. Şu an yavru halde olduğu için burada tabii bu büyüyünce agresifleşeceği için bunu yine arkadaşa hediye edeceğim büyük ihtimal. Bilginiz olsun, yani bu akvaryumdan alacağım. Gerçekten yakalanmıyor. Tekrar söylüyorum, abartmıyorum. Kepçeyi gördüğü zaman Speedy Gonzales gibi kaçıyor.
Arkadaşlar iştahlı bir balık, elinizden yem yiyor, alışabiliyor. Granül pul tarzda yemler uygundur. Spirulina ve sarımsaklı yem verin. Arada canlı yem de verebilirsiniz. Etçil otçul beslenen bir balık. Kabızlığa karşı bitkisel kökenli yem, sarımsak içeren yem vermenizi tavsiye ediyorum. Su şartlarına karşı dayanıklı bir balık ama gene akvaryumdaki biyolojik döngüye devam etmeniz gerekiyor. Erkeklerin renkleri daha canlıdır. Hareketli balıklar. Solungaç kapaklarının üzerindeki lekeler dişilerde şerit halinde, erkeklerde benek halindedir. Tabi tecrübeli bir arkadaş bu balıklarda cinsiyet tespiti yapabiliyor. Eşlerini kendi seçiyor. Yani damızlık altı 8-10 tane alacaksınız. Eşlerini kendi seçecek. Üretimi içinde tek tür halinde bakmak gerekiyor. Balıklarda üretim konusunda tabi ayrı bir video çekerim. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Eklemek istedikleriniz varsa ekleyebilirsiniz. Yorumlar kısmına da lütfen yorum yapınız. Birazdan bonus bir bölüm göstereceğim. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Tabi hareket ediyor. Hareket etmese göstereceğim arkadaş size ama bu şekilde maşallahlarınızı esirgemeyin. Görüşmek üzere.